Duran Kınalı YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bir üniversite alımı ilan detaylarını konuşacağız. Bugünkü üniversitemiz İstanbul Üniversitesi Sözleşmeli Sağlık Personeli Alım İlanı. Bu ilana ulaşmak için üniversitenin resmi internet sitesine giriyorsunuz. Duyurular kısmına doğru indiğinizde gördüğünüz gibi beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanmış olan dört B Sözleşmeli Personel Alım İlanı diyor. Buraya tıkladığınızda karşınıza kısa bilgilendirmenin olduğu bir ekran çıkıyor. Önemli uyarı diye belirtilmiş arkadaşlar. Buraya çok çok dikkat etmeniz lazım. İlanımıza başvuru sadece İstanbul ilinde ikamet edenler başvuru yapabileceklerdir. Başvuru sürecinde ikamet adresi bilgileri MERNİS sistem üzerinden alınmaktadır diye bilgilendirilmiş. Yani arkadaşlar başvuru yapabilmeniz için İstanbul ilinde ikamet ediyor olmanız gerekmekte. Üniversitenin Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nden altı yüz elli yedi tabi dört B K P S S B grubu puan sıralaması sağlamak suretiyle çeşitli unvanlarda altı yüz elli yedi tabi dört B yani çakılı sistem sözleşmeli personel alımı gerçekleştirecektir. Burada ilan metni için tıklayınız diyor. Bunu yeni sekmede açıyorum. Birazdan inceleyeceğiz. Başvuru kılavuzu için tıklayınız demiş arkadaşlar. Gerçekten İstanbul Üniversitesi başvuru kılavuzunu çok çok iyi hazırlamış arkadaşlar. Buradaki başvuru kılavuzu ekranından online başvurunun nasıl yapıldığını birlikte inceleyeceğiz. Başvuru yapmak için tıklayınız demiş. Burada da belirtilmiş arkadaşlar. Yine başvuru kılavuzunu yeni sekmede başvuru yapmak için tıklayınız dediği için de bunu da yeni sekmede açıyorum. Başvuru tarihi beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yani salı günü başlamış olup bitiş tarihi on dokuz Ocak iki bin yirmi bir mesai bitimine kadar diye belirtilmiş. Pandemi süreci nedeniyle sadece İstanbul ili sınırları içerisinde ikamet eden kişiler ilana başvuracak olup başvurular online olarak yapılacaktır. Posta ile veya şahsen yapılan başvurular kesinlikle kabul edilmeyecektir. Sistemle ilgili aklınıza takılan bir şey olursa teknik destek için buradaki belirtilen mail adresine mail atabilirsiniz. Aynı zamanda detaylı bilgi almak isterseniz de buradaki mail adresine yine atarak bilgi talebinde bulunabilirsiniz. İsterseniz sizinle birlikte ilan metnini inceleyelim. Daha sonrasında online başvuru sayfasını inceleyip videomuzu sonlandıralım. İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü altı yüz elli yedi tabi dört ve yani çakılı sistem sözleşmeli çeşitli unvanlarda sağlık personeli alacağını söylemiştik. Peki hangi unvanlarda kaç kişilik alım gerçekleşecek? Buna bakacak olursak D S bir nitelik kodunda diğer sağlık personeli unvanında yani perfüzyonist unvanında iki kişilik alım gerçekleşecek. Perfüzyon lisans eğitim programında mezun olmak veya herhangi bir sağlık programı bitirdikten sonra perfüzyon üzerine yüksek lisans yapmış olanlar başvuru yapabiliyor. D S iki nitelik koduna baktığımızda diğer sağlık personeli unvanında yani laborant unvanında dört kişilik alım gerçekleşecek. Orta öğretim kurumları tıbbi laboratuvar alanı, tıbbi laboratuvar teknisyenliği dalından mezun olma şartı var. Yani orta öğretim mezunuysanız, lise mezunu, laboratuvar mezunuysanız buna başvuru yapabiliyorsunuz. R T bir nitelik koduna baktığımızda röntgen teknisyeni unvanında iki kişilik alım gerçekleşecek. Radyoloji tıbbi görüntü teknikleri ön lisans programı birinde mezun olma şartı var. R T iki nitelik koduna baktığımızda yine röntgen teknisyeni unvanında üç kişilik alım gerçekleşecek. Orta öğretim kurumları radyoloji alanı, radyoloji teknisyenliği dalından mezun olma şartı var. S T bir nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri yani tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik unvanında beş kişilik alım gerçekleşecek. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ön lisans programından mezun olma şartı var. S T ikiye baktığımızda sağlık teknikeri yani patoloji teknikeri unvanında iki kişilik alım gerçekleşecek. Patoloji laboratuvar, patoloji laboratuvar teknikeri ön lisans programından mezun olma şartı var. S T üçe baktığımızda sağlık teknikeri yani eczane teknikeri unvanında iki kişilik alım gerçekleşecek. Eczane teknikerliği, eczane hizmetleri ön lisans programı birinden mezun olma şartı var.
S T dörde baktığımızda sağlık teknikeri yani anestezi teknikeri unvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Anestezi veya anestezi teknikerliği ön lisans programından mezun olma şartı var. S T beşe baktığımızda yine sağlık teknikeri unvanında yani ameliyathane teknikeri unvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Ameliyathane teknikerliği, cerrahi teknikerliği, ameliyathane hizmetleri, cerrahi ön lisans programı birinden mezun olma şartı var. Toplamda arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı ünvanlarda yirmi iki kişilik alım gerçekleşecek. Aranan şartlar nelerdir? Bunlara bakacak olursak zaten İstanbul ilinin ikamet etme şartı olduğunu söylemiştik. altı yüz elli sayılı kanunun kırk sekizinci maddesinde belirtilen genel şartları taşıyor olmanız lazım. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Tüm pozisyonlar için haftalık çalışma süresi kırk saat aşmayacak şekilde ilgili birimin yönetimi tarafından belirlenecektir demiş. Eğer fazla çalıştırırsanız arkadaşlar fazla mesai ücreti olarak size yatırılacaktır. Başvuracak adayların iki bin yirmi K P S S sınavına girmiş olmaları yani K P S S puanına sahip olmaları gerekmektedir arkadaşlar. Yine diğer tüm ilanlarda olduğu gibi dört B sözleşmeli personel olarak çalışmaktayken istifayen görevinden ayrılarak sözleşmesi feshedenler fesih tarihine itibaren bir yıl geçmediği sürece bu alım ilanına başvuruda yapamıyorlar. Başvuru şeklinin zaten online olduğunu söylemiştik. Posta ile veya şahsen yapılan başvurular kesinlikle kabul edilmeyecektir. Başvuruların değerlendirilmesi sonuçları kısmına bakacak olursak da başvurular komisyon tarafından değerlendirildikten sonra en geç başvuru bitim tarihinden sonra yedi iş günü içerisinde yine üniversitenin resmi internet sitesinde duyurulacak. Her kontenjanın beş katı kadar yedek belirlenecek arkadaşlar. Asil kazananlardan başvuranın olmadığı takdirde veya evrakları süresi içerisinde teslim etmediği takdirde sırasıyla puan sıralaması üstünlüğüne göre yedeklere geçilecek. Başvuru ve atama işlemleri sırasında lütfen gerçeğe aykırı bilgi ve beyanda bulunmayın. Bu suç arkadaşlar. Aynı zamanda atanırsanız atamanız iptal edecek. Size bir ücret ödenmişse de faiziyle birlikte geri alınacaktır. İlanda bulunmayan hükümler için genel mevzuat hükümleri geçerlidir diye belirtilmiş. İlan metni bu arkadaşlar. İsterseniz online başvuru sayfasını bir görelim. Daha sonrasında online başvurunun nasıl yapıldığını birlikte inceleyelim. Online başvuru sayfası bu şekilde arkadaşlar. Başvuru yapabilmeniz için öncelikle kaydolmanız gerekmektedir. İsterseniz bundan sonraki aşamayı üniversitenin hazırlamış olduğu başvuru kılavuzunda sizlerle birlikte inceleyelim. on iki sayfalık bir başvuru kılavuzu var görüyorsunuz arkadaşlar. İlk sayfada sisteme giriş demiş. Yani az önceki açtığımız sisteme giriş ekranı karşınıza çıkıyor. Öncelikle sisteme kaydolmanız lazım arkadaşlar. Kaydolduktan sonra karşınıza kayıt formu çıkıyor. Kayıt formu içerisinde e-posta, T C kimlik numaranız, ad, soyad, şifre ve şifre tekrar, yani şifre belirliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında kaydet dediğinizde burada belirtmiş olduğunuz e-posta adresinize bir mail geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada aktivasyon linki var. Bu aktivasyon linkine tıkladıktan sonra belirlemiş olduğunuz kullanıcı adı ve şifreyle sisteme giriş yapabilirsiniz. Bu şekilde tekrar ekran karşınıza çıkacak arkadaşlar. Belirlemiş olduğunuz şifreye girdikten sonra karşınıza bu şekilde bir sayfa çıkıyor. Yani şu an başvurusu aktif olan ilanlar karşınıza çıkıyor. Zaten sözleşmeli sağlık personeli alım ilanı kısmını göreceksiniz. Buna tıkladığınızda hangi ünvana başvuru yapacaksanız karşınıza ünvan bazlı bu şekilde ekran çıkacak. Daha sonrasında başvuruyu seç diyorsunuz arkadaşlar. Başvuruyu seç dedikten sonra sistem size başka ve yanlış ünvanda başvurmanız gerektiğini konusunda uyarıyor. Başvuru formunun doldurması kısmına geldiğimizde nüfus bilgileriniz bu şekilde karşınıza çıkıyor. Öncelikle buraya bir fotoğraf eklemeniz lazım arkadaşlar. Fotoğrafınızı ekliyorsunuz. Daha sonrasında öğrenim bilgisi kısmına tıkladıktan sonra bu alanları, bu sayfalara, bu kılavuza bakarak arkadaşlar dikkatli bir şekilde doldurun. Sizden istenen evraklarda arkadaşlar belirtilen kısımlara yüklemeniz gerekmektedir. Askerlik durum belgesi gördünüz zaten arkadaşlar. K P S S sonuç belgesi, diplomaya çıktı belgesi, bu şekilde bunları seçiyorsunuz. Daha sonrasında sisteme tek tek tamam ekledikten sonra başvuruyu tamamla dediğinizde başvurunuz tamamlanmış oluyor. Başvurunuzu yaptınız diyelim arkadaşlar. Bundan sonra yapmanız gereken şey mail adresinizi kontrol etmeniz. Başvuru bilgileriniz incelenip onaylandığında başvurunuzun onaylandığına dair bilgi maili size gönderilecektir. Bu maili gördükten sonra arkadaşlar başvurunuz onaylanmış oluyor. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız da buradaki belirtilen mail adresi üzerinden ad, soyad, cep telefonu numarası ve hata görüntüsüyle mail atabilirsiniz diye belirtilmiş. İstanbul Üniversitesi'nin sözleşmeli sağlık personeli alım ilanı ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki üniversite alım ilanında görüşene kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.